Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da size yine bir e, tabloya eklenebilecek kısıtlar arasında yer alan check kısıtından e, bahsedeceğim. Bazı durumlarda arkadaşlar sizler e, tablolarınızın bazı alanlarına girilmesi gereken değeri belli değerler arasında sınırlamak istersiniz. Örneğin negatif bir değer girilmesini istemezsiniz veyahut da e, bir değerden daha büyük değerlerin yine o alana girilmesini istemezsiniz. Bunu S Q L'de kontrol etmek yerine, yani her bir giriş yapıldığında bu giriş acaba doğru mu yapıldı mı diye siz kontrol edeceğinize e, MySQL Veritabanı yönetim sisteminin bunun sizin adınıza kontrol etmesini ve gerekli uyarıları vermesini sağlayabilirsiniz. E, bunun için tablo tanımı yaparken check constraint'ini, yani check kısıtını kullanmanız gerekiyor. Bunun için öncelikli olarak, yani bununla ilgili uygulamalarımızı yapabilmemiz için bir e, S Q L sekmesi yaratalım ve uygulamayı gerçekleştireceğimiz tabloyu nasıl yaratacağımızı yazalım. Yine create table diyoruz. Daha sonra örneğin bu tablomuzun adı parçalar tablosu olsun. Parçalar tablosunda dört alanımız var. Bunlardan bir tanesi parça no, varchar on sekiz, çünkü kodlanmış bir vaziyette parça numaralarının girildiğini düşünelim. Örneğin sayısal değerler değil bir iki gibi, mesela A yüz bir, B yüz iki gibi kodlarla konduğunu düşünelim. Bu birinci anahtar olarak tanımlansın. Yine parça numarasından sonra tanım diyelim. kırk karakter uzunluğunda parça adı olsun. Maliyet, yani biz bu parçayı ne kadar aldık? Bu decimal türünde bir alan olsun. Buraya yazmış olduğumuz maliyetin veri tipi, tipi decimal, e, maliyet alanına on basamaklı rakamlar girilebildiğini ve bunların iki basamağının da ondalık kısım, yani tam sayı değil ondalık kısım olduğunu belirtmek için kullanılıyor. Şimdi burada şöyle bir şey yapıyoruz. Bir defa null olamaz diyoruz maliyeti ve bir check constraint'i koyuyoruz. Buraya ne diyebiliriz? Diyebiliriz ki maliyet değeri büyük ya da eşit olmalı sıfırdan. Yani buraya pozitif bir değer girilmesini istiyoruz. Neden? Çünkü negatif bir e, maliyet olamaz normal şartlarda. Yine fiyat alanına bakacak olursak burada primary key'i yazmayı unutmuşum. Yine fiyat alanını Decimal yine on basamak olacak ve bu on basamağın ikisi ondalık kısım olacak. Yine boş olamayacak. Buraya da bir kısıt ekleyebiliriz. E, diyebiliriz ki fiyat büyük eşit sıfır olmalı. Şimdi bu tablomuzu yaratalım. Evet, parçalar tablomuzun yaratılmış olduğunu görüyorsunuz. Peki e, bunun yine tablo yaratılırken kullandığımız S Q L'ini görmek isterseniz yine benzer şekilde show create table parçalar diyerek tablomuzun yaratırken kullandığımız S Q L'i yine ne yapabilirsiniz, görebilirsiniz. Burada grid olarak değil formatör olarak göster dediğimizde dikkat ederseniz burada iki tane kısıtımızın bu şekilde oluşturulmuş olduğunu görürsünüz. Bu ne işe yarıyordu? Bu arkadaşlar maliyet ve fiyat alanlarına sıfırdan küçük, yani negatif bir değer girilmesini engelliyordu. Peki acaba öyle mi? Insert into parçalar. Parçalar tablosuna ekle. Ee, ne ekleyelim? Parçanı, tanım, maliyet ve fiyat alanlarına ekleme yapacağız. Peki hangi değerleri ekleyeceğiz? Values. Parçamızın adı A sıfır sıfır bir olsun. Bu örneğin bu ne parçası olsun? Bu soğutucu parçası olsun. Bakın fiyatını bir tanesini sıfır, diğerine de eksi yüz diyelim. Normal şartlarda eğer biz bu kısıtları koymamış olsaydık bu değeri kayıt olarak parçalar tablomuza eklerdi. Fakat biz maliyet ve fiyat değerlerinin sıfırdan büyük veya eşit olmasını söylediğimiz için ve buradaki fiyat alanı eksi değerde olduğu için MySQL Veritabanı yönetim sisteminin bu kaydı tabloya eklememesini bekliyoruz. Peki acaba öyle mi? Çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi check constraint'in ihlal edildiğini söylüyor. Ben buraya eğer eksi değil pozitif bir değer yazacak olursam bu değerin veri tabanına eklendiğini görebilirim. Bunu da tekrardan yazayım. Hatta kontrol etmek de isterseniz kontrol yıldız select yıldız from, özür diliyorum, select yıldız from parçalar deyip bu S Q L'imizi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi parçalar tablomuz boş. Şimdi peki bu kısıtı ihlal etmeyecek şekilde bir değer koyalım. Örneğin maliyeti sıfır sıfır maliyetle bize gelmiş olsun ve yüz liraya fiyat koyduk ve yüz liraya satış yapılıyor. Bunu çalıştırdığımızda bunun veri tabanı içerisindeki parçalar tablosuna eklenmesinde hiçbir sakınca olmadığını göreceksiniz. Select yıldız from parçalar. Gördüğünüz gibi soğutucu parçamız A sıfır sıfır bir parça numarasıyla ve sıfır maliyet yüz lira, e, satış fiyatıyla tablomuza eklendi. Check constraint'ini eklerken sadece bir sütunun alabileceği değerleri bu şekilde tek satırda belirleyebildiğimiz gibi, e, şu şekilde kısıtlar da koyabiliriz. Örneğin biz bir, e, işte parça satışları, yedek parça satışı yapan bir firmaysak burada fiyatların hiçbir zaman maliyetin altında olmasını istemeyiz. Bu yüzden de parça fiyatları ve de maliyetleri girilirken, e, maliyetlerin her zaman fiyatın altında olmasının garantilenmiş olmasını bekleriz. Bunun için de biz check constraint'ini kullanabiliriz. Yani diyebiliriz ki parçalar tablosuna bir veri girerken, bir kayıt eklerken mutlaka fiyat maliyetten yüksek olsun. Bunun için check'i şu şekilde kullanıyoruz. Constraint olarak tanımlıyoruz. Öncelikle parçalar tablosunu yaratırken kullanmış olduğum S Q L'imi kopyalayayım ve yapıştırayım. Değişikliği daha sonra burada yaparım. Şu şekilde tanımlamamız gerekiyor. Diyoruz ki bir tane kısıt constraint tanımlıyorum. Bu constraint'in adı ne olsun? Check constraint fiyat büyük maliyet. Yani fiyat maliyetten yüksek olsun. Bu ismi verdim. Peki bu nasıl bir constraint olacak? Check constraint olacak. Burada yazmam gereken şey şu. Fiyat sütunundaki değerler maliyetten yüksek olmak zorunda.
Şimdi bunu çalıştırayım. Çalıştırdığımda tabii bunu bilerek yapıyorum şu an, hata vereceğini biliyorum çünkü parçalar tablomuz var. Gördüğünüz gibi table parçalar already exist diyor. O yüzden bunu çalıştırmadan önce drop table diyorum. Tablo sileceğimi söylüyorum ve parçalar tablosunu silmek istediğimi belirtiyorum. Bunu çalıştırayım, drop edelim. Şimdi bunu çalıştırırsam parçalar tablosu istemiş olduğum kısıtla eklenmiş olur. Şimdi bir kere tekrardan şuraya yazmış olduğum insert cümlesini aynen kullanayım. Bunun çalışmadığını göreceksiniz. Çünkü hala burada e, fiyat eksi yüz olarak belirlenmiş, sıfırın üstünde değil. Gördüğünüz gibi şurada yazmış olduğumuz check constraint'i çalışıyor. Bunu artı yaparsam bunun eklendiğini de göreceksiniz. Hatta parçalar, şurada yenileyim. Evet. Parçalar tablosunu eğer inceleyecek olursanız bakın soğutucu eklenmiş vaziyette. Şimdi ikinci bir parçayı ekleyeyim. Bu parçanın kodu B sıfır sıfır üç olsun örneğin. Bu da radyatör olsun. Bakın radyatöre elli derken buraya on yazdığımızı düşünelim. Şimdi şu kısıtlar sağlanıyor mu? Yani bunlar ihlal ediliyor mu bu şartlar? Hayır, çünkü ikisi de pozitif. Fakat dikkat ederseniz fiyat maliyetten küçük. Bunu da tabloya eklememesi gerekir. Çünkü maliyet her zaman fiyattan düşük olmalı. Bakalım bunu ekleyecek mi? Gördüğünüz gibi C H K fiyat büyük maliyet kısıtına takıldığını, yani bu kısıtı ihlal ettiğini söylüyor ve bu yüzden de bu işlemi gerçekleştiremediğini söylüyor bize. Bu da doğrudur. O yüzden yeni bir değer eklerken bunun mutlaka kaydedilecek olan parçanın fiyatının maliyetinden yüksek olması gerekiyor. Çalıştıralım şimdi S Q L'imizi. Gördüğünüz gibi herhangi bir hata almadık ve parçalar tablosuna gidip tablonun içeriğini görmek istersek de radyatörün elli lira maliyet ve seksen lira satış fiyatıyla buraya eklendiğini görebilirsiniz.
Check kısıtının tablolara eklenmesi ve kullanımı konusuyla ilgili olarak e, sorularınızı ders yönetim sistemi üzerinde bulunan yine tartışma bölümünde sorabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sağlıcakla kalın.